1945 yılında, İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde, bir Zero savaş uçağı, kamikaze uçakları için onarım üssü bulunan Odo Adası'na iner. Mekanikçiler detaylı bir inceleme yaptıktan sonra, Tachibana pilota, yani Koichi'ye herhangi bir sorun bulunmadığını söyler. Koichi hemen savunmaya geçer çünkü aslında hayatını kurtarmak için arıza hakkında yalan söylemiştir. Sinirli olduğunu Tachibana fark etmesin diye uzaklaşırken, başka bir tamirci ona savaşın zaten neredeyse kaybedildiğini, bu yüzden onun gibi daha fazla askerin olmasını dilediğini söyler. Tam o anda, Koichi suda birkaç ölü balık görüp şoke olur. O gece ilerleyen saatlerde, üssün her yanında sirenler çalmaya başlar. Bu genellikle hava saldırısı uyarısıdır, fakat arama ışıkları bölgeyi aydınlattığında, denizden gelen dev bir canavar olan Godzilla'yı görüp şok olurlar. Godzilla hemen bir gözetleme kulesini yıkar ve yangın çıkarır, bu yüzden herkes siperlere koşar. Adamlar asker olsa da sadece tamircidirler, bu yüzden Tachibana Koichi'ye uçağının silahlarını kullanmasını söyler. Koichi uçağına koşar ama Godzilla'yı yakından görünce korkudan donar. Mekanikçiler paniğe kapılır ve Godzilla'ya kendileri ateş açar, bu da Godzilla'yı kızdırır ve onu siperleri yok ederek, insanları fırlatarak, üstlerine basarak, kuyruğuyla vurarak veya onları yiyerek acımasızca öldürmeye başlatır. Tamirciler sağa sola kaçarken ve Godzilla üssü yok ederken, Koichi dehşet içinde uçağından kaçar, tam Godzilla onu da kaldırmadan önce. Sonra canavar uçağı fırlatır ve meydana gelen patlama Koichi'yi bayıltır. Ertesi sabah Koichi yalnızca bir kişinin daha hayatta kaldığını görür, ölüleri uygun şekilde gömmeye çalışan Tachibana. Tachibana öfkelidir ve Koichi'ye harekete geçmediği için bağırır. Bir süre sonra Japonya sonunda teslim olur ve hayatta kalan askerleri eve götürmek için bir gemi gelir. Hiçbir şey söylemeden, Tachibana ölen adamlarla birlikte bulduğu fotoğrafları Koichi'ye verir. Aralık ayında, Koichi Tokyo'daki mahallesine geri döner ve orayı harabe halinde bulur. Kendi evi de tamamen yıkılmıştır. Koichi hayatta kalma suçluluğu yaşamaya başlar ve acaba bir şey yapabilir miydi diye düşünür. Komşusu Sumiko onu görür ve onun bir kamikaze pilotu olması gerektiğini hatırlayıp korkaklığı için ona bağırır. Amerikan bombalamalarında tüm çocuklarını kaybettiğini ve Koichi'nin ailesinin de öldüğünü söyler. Yıkılmış halde olan Koichi, ailesinin hayatta dönmesi yönündeki mektuplarını hatırlar ve bu ikilemde doğru cevabın ne olduğunu sorgular. Birkaç gün sonra, Koichi molozlardan basit bir barınak inşa eder. Kara borsayı ziyaret ettiği sırada, battaniye çaldığı için birkaç adam tarafından kovalanan bir kadın önünden geçer ve kucağına bir bebek bırakır. Koichi bebeği pazarda bırakmayı düşünür ama yapamaz ve onu yanında alıp kadını aramaya başlar. Kısa sürede onu yakınlarda bulur, adı Noriko'dur ve bebeği, yani Akiko'yu geri almak için onu beklenmektedir. Sonra Noriko Koichi'nin evine kadar onunla gelir ve bebekle birlikte yemek paylaşmasını ister. Evli olmadığını ve bebeğin kendi çocuğu olmadığını, Tokyo hava saldırıları sırasında ölmekte olan bir anneden sahiplendiğini açıklar. Koichi gibi onun da ailesi yok olmuştur. Koichi yemeğin ardından gitmelerini ister ama sohbet sırasında uyuyakalırlar ve geceyi birlikte geçirirler. Ertesi gün, Sumiko Koichi'yi Noriko ve Akiko'yu eve aldığı için azarlasa da, Noriko'nun bebeğin annesi olmadığını öğrenince fikrini değiştirir. Akiko'ya bakmalarına yardım etmeye başlar ve bebeğin düzgün beslenmesi için bir torba pirinç verir. 1946 yılının Mart ayında Koichi eve döner ve Japonya çevresindeki sularda patlamamış mayınları etkisiz hale getirme işinden iyi para kazandığını duyurur.
Noriko bunun çok tehlikeli olduğunu düşünür ama Koichi açlıktan ölmemek için başka seçenek olmadığını söyler. Ayrıca teknelerin mayınlardan kaçınmak üzere özel olarak yapıldığını açıklar. Ancak limana ulaştığında, görev yapacağı teknenin Shinseimaru adında küçük bir tahta tekne olduğunu görünce şoke olur. Eski bir deniz kuvvetleri bilim insanı olan Kenji, Amerikan manyetik mayınlarını tahta ile savuşturduklarını açıklar. Ayrıca Kaptan Seiji ve savaşta görev almaya yaşı yetmeyen Shiro ile tanışır. Denize açıldıklarında Seiji görevlerini açıklar. Shinseimaru ile Kaisinmaru adlı diğer tekne arasında gerilen bir kablo, mayın tellerini kesip su yüzeyine çıkarmalarına ve orada makineli tüfekle uzaktan patlatmalarına olanak tanır. Koichi makineli tüfeği dener ve pilotluk deneyimi sayesinde çok iyi nişancı olduğunu gösterir, bu da onun teknedeki görevi olur. Shiro, savaşın daha uzun sürmesini diler ki kendisi de savaşabilsin ama Koichi böyle korkunç bir düşünceyi hemen azarlar. O gece Koichi uyurken birdenbire çığlıklar duyar. Dışarı çıktığında adadaki tamircilerin Godzilla tarafından yeniden ezildiğini görür, fakat sonra uyanır ve bunun bir kabus olduğunu anlar. Hayatta kalma suçluluğu onu yine ele geçirir ve Koichi, her şeyin bir rüya olup olmadığını merak ederken Noriko'ya sarılır. Korkan Noriko onu kendinden uzaklaştırır ve Koichi, ölen tamircilerin ve ailelerinin fotoğraflarına bakarken sinir krizi geçirir. 1946 yılının Temmuz ayında, Bikini Atolü'nde gerçekleştirilen Amerikan nükleer deneme, Operasyon Crossroads'un bir parçası olarak denizde büyük bir patlamaya yol açar. Godzilla suyun altındayken bu patlama gerçekleşir ve onun mutasyona uğramasına neden olur. Bu sırada Koichi için işler düzelmektedir. Mayın temizleme ekibiyle çalışmayı sürdürürken, Noriko da evde Akiko'yu büyütür. Koichi kısa süre içinde bir motosiklet ve evde büyük tadilatlar yapabilecek hale gelir, komşular da yeniden inşa sürecine katılır ve bölge tekrar bir mahalleye dönüşmeye başlar. Bir gece, Koichi'nin arkadaşları akşam yemeğine geldiğinde, Kenji herkesin güzel fotoğraflarını çeker. Adamlar Noriko'nun Koichi'nin karısı olduğunu sanır ve birlikte yaşadıklarını duyunca şaşırırlar. Akiko Koichi'ye baba diye hitap ettiğinde, Koichi onun bunu yapmamasını söyler, bu da diğerlerini daha da endişelendirir. Ona bir aile bulduğunu kabul etmesini önerirler ama Koichi inkar etmeye devam eder. 1947 yılının Mart ayında Noriko Tokyo'nun gelişmekte olan Ginza semtinde masa başı bir işe girer. Koichi'ye kendi geçimini sağlamak ve onun bir eş bulmasına engel olmamak için böyle yaptığını açıklar. Ayrıca Sumiko'nun ikisi çalışırken Akiko'ya bakmayı memnuniyetle kabul ettiğini de paylaşır. Bu sırada Amerikan hükümeti, birkaç askeri gemilerinin bilinmeyen bir düşman tarafından yok edildiği gerçeğini gizliyordu. Suda garip bir nesneye ait fotoğraflar vardı, bu da bunun Godzilla olduğunu doğruluyordu. Ne zaman bir gemi yok edilse, radyoaktif sinyaller yakalanıyordu. Radarlar Godzilla'nın rotasını takip etmeye başladı ve birkaç hafta içinde Japonya'ya ulaşacağını doğruladı, ancak Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği ile ilişkilerin zarar görebileceği endişesiyle müdahale etmeyi reddetti. 1947 yılının Mayıs ayına gelindiğinde, Shinseimaru ve Kaisinmaru, Ogasawara adalarına özel bir görev için gönderildi ve tamamen yok edilmiş devasa bir Amerikan gemisi buldular. Mürettebat bu kadar büyük bir zarara neyin neden olabileceğini tartışırken, Koichi suda ölü balıkları gördü ve diğerlerine Godzilla'dan bahsetti. Shiro, Japon hükümetinin onları küçücük tekneleriyle Godzilla ile savaşmaya göndermesinden dehşete düştü ama Kenji onların görevinin yalnızca bir kruvazör gelene kadar Godzilla'yı oyalamak olduğunu açıkladı.
Emirler, topladıkları mayınları silah olarak kullanmaları ve görevi gizli tutmaları yönündeydi. Ki mayın topladıktan sonra, Koichi geçen seferden çok daha fazla ölü balık olduğunu fark etti ve alarmı çaldı. Seiji'ye tekneleri geri göndermesini söyledi çünkü bu şekilde savaşamayacaklarını düşünüyordu ama Seiji Tokyo'nun bir kez daha yok olmasına izin vermemeye kararlıydı. Tam o anda Godzilla sudan fırlayarak bir anda Kaishin Maru'yu batırdı, korkudan dehşete kapılan Seiji fikrini değiştirdi. Shinsei Maru olabildiğince hızlı bir şekilde uzaklaşırken, Godzilla onları takip etti ve mürettebat suya bir mayın bıraktı. Ancak patlama bu canavarı en ufak şekilde bile etkilemedi. Ardından Koichi makineli tüfekle ateş açtı ama mermiler de işe yaramadı. Canavarın derisinin sert olduğu düşünülerek Kenji ağzına saldırma fikrini ortaya attı. İkinci mayını serbest bıraktılar ama ateşleyici çalışmadı, bu yüzden Koichi makineli tüfeğe geri dönerek mayın Godzilla'nın yüzüne yaklaştığında onu patlattı. Patlama Godzilla'nın sol gözünü ve yanağının büyük bir kısmını yaraladı ama aynı zamanda dalga oluşturarak tekneyi salladı ve Koichi ile Shiro'yu yaraladı. Ne yazık ki Godzilla'nın yaraları hızla iyileşti ve öfkeyle sudan yükselip kükredi, intikam almaya hazırdı. Aniden savaş kruvazörü geldi ve Godzilla'ya ateş açtı, Godzilla ise öfkesini kruvaze yönelterek pençeleriyle acımasızca parçaladı. Kruvazör Godzilla'ya ateş etmeye devam etti ve sonunda onu denize düşürdü. Ancak Godzilla kruvazörün altından yüzerken parlamaya başladı ve patlayıcı bir ısı ışınıyla onu bir anda yok etti. Ardından Godzilla kükreyerek Tokyo'ya doğru ilerlemeye devam etti. Bir süre sonra Koichi hastanede uyandı ve mürettebatı tarafından karşılandı. Yerel halkı uyarmak istedi ama Kenji hükümetin hala gerçeği örtbas ettiğini söyledi. Eve döndüğünde, Noriko Koichi'nin sorularına cevap vermemesi nedeniyle üzülmüştü, bu yüzden Koichi sonunda her şeyi anlattı ve fotoğrafları gösterdi. Suçluluk duygusuyla, hayatta kalmaması gerektiğini düşündü ama Noriko ona savaşta hayatta kalan herkesin yaşamak için seçildiğini, bunun anne babasının ona son sözleri olduğunu söyledi. Ertesi gün Tokyo Körfezi savunması Godzilla'nın yaklaştığını görüp mayın bariyerini patlatmak için izin aldı. Ancak patlamalar Godzilla üzerinde hiçbir etki yapmadı. Kısa süre sonra Ginza'da tahliye ilan edildi ve Koichi radyodan haberi duyunca Noriko için endişelendi. Canavar kısa sürede şehre ulaştı ve ortalığı yıkmaya başladı, Noriko'nun trenini raylarda durduran bir vagonu fırlattı. Herkes panik içindeydi ve sokaklarda kaçıyordu, Godzilla ilerleyerek treni ısırdı ve parçalanmasına neden oldu. Birçok insan ölüme düştü, Noriko önce tutunmaya çalıştı ama suyu görünce atlayarak kaçmaya çalıştı. Godzilla öfkeli saldırısına devam etti, sevilen Nippon tiyatrosunu yok etti ve çatıdan yayın yapan birçok muhabiri öldürdü. Noriko sokağa ulaştı ama kalabalık tarafından itildi, tam o anda Koichi gelip onu kurtardı. Herkes kaçarken ve daha fazla bina yıkılırken, tanklar nihayet geldi ve ateş açtı ama mermiler yine hiçbir işe yaramadı. Bir anda Godzilla'nın sırt yüzgeçleri parlamaya ve büyümeye başladı, ardından ağzını açarak tanklara doğru atomik bir ısı ışını fırlattı ve nükleer bir patlama yaratarak bölgenin büyük bir kısmını yok etti. Şok dalgasını gören Noriko, Koichi'yi kenara itti ve kendisi hayatını kaybetti. Koichi dizlerinin üstüne çöktü ve acı içinde bağırırken siyah yağmur yağmaya başladı, Godzilla ise sakince denize döndü. Sonrasında haber bültenleri 30 bin sivilin ölü ya da yaralı olduğunu, 20 bin binanın yok edildiğini duyurdu. Godzilla'nın yıkım yarattığı bölge yüksek radyasyon seviyesi nedeniyle kordona alındı. Koichi'nin mürettebatı Noriko için anma töreni düzenlemesine yardım etti ama Koichi hiçbir şey yapamayacak kadar depresyondaydı. Akiko kısa süre sonra annesini sorarak ağlamaya başladı ve Koichi, teknisyenlerin fotoğraflarına bakıp korkaklığı nedeniyle cezalandırıldığını düşündü. Kenji ona, bir grup sivilin Godzilla'yı yok etme planı yaptığını ve onu toplantıya davet ettiğini söyledi.
Bir süre sonra Koichi, Shiro, Seiji ve birçok eski donanma askeriyle birlikte toplantıya katıldı. Bir kaptan, Japonya'nın 4 destroyerin geri verilmesi için anlaşma yaptığını ancak bu gemilerin ne yazık ki silahsızlandırılacağını açıkladı. Kenji daha sonra planını anlattı, Godzilla'yı Sagami Körfezi'nin en derin noktasına çekmeleri ve ona freon gazı tüpleri bağlamaları gerekiyordu. Suyun kaldırma kuvvetini azaltacak ve Godzilla'yı 1500 metre derinliğe zorla batırarak ani basınç değişimiyle ezilmesini sağlayacaktı. Koichi bunun Godzilla'yı kesin olarak öldürüp öldürmeyeceğini sordu ama Kenji garanti veremedi, bu yüzden Koichi toplantıyı terk etmeye çalıştı. Ancak Kenji'nin bir yedek planı vardır, Godzilla'nın altına dev balonlar yerleştirilecek ve bu balonlar hızla şişirilerek onu yüzeye çıkaracak, ardından da patlayıcı dekompresyonla yok edeceklerdir. Bahçede yapılan bir gösterime rağmen bazı insanlar hala ikna olmaz ve oradan ayrılır, fakat grubun çoğu kalır ve ülkelerini kurtarmak için birlikte çalışmayı kabul eder. Shinseimaru'nun mürettebatı dışarı çıkar ve Kenji, Godzilla'nın muhtemelen Tokyo'yu kendi bölgesi olarak gördüğünü söyler. Canavarı tuzağa çekmek için, kükremesinin kaydedildiği sesleri çalacak akustik mayın tarayıcıları kullanmayı planlamaktadır. Planının birçok şekilde başarısız olabileceğini itiraf eder, bu yüzden Koichi ona bir avcı uçağı sağlanırsa bu operasyona yardım etmeyi teklif eder. Seiji, Koichi'nin bir ölüm dileği mi olduğunu sorgular ve Noriko ile evlenmemiş olmasını azarlar, çünkü evli olsaydı Noriko ev hanımı olarak evde olurdu ve Ginza'da ölmezdi. Koichi, onunla evlenmek istediğini ama savaşının henüz bitmediğini açıklar. Ertesi gün, Kenji Koichi'yi bir hangara götürür ve burada bir antibombardıman avcı uçağı bulduğunu söyler. Yıllardır depoda duran uçak çalışmaz haldedir ve tamir edilmesi için usta bir tamirci gerekmektedir. Koichi, bu tamircinin Tachibana olmasını ister, ancak kayıtlara baktığında ona dair mevcut bir adres bulamaz. Hatalarını telafi etmek için umutsuz hale gelen Koichi başka bir tamirciyi kabul etmez ve aklındaki plan doğrultusunda mektuplar göndermeye başlar. Bir gece, biri Koichi'ye saldırır ve onu bayıltır. Dakikalar sonra Koichi uyanır ve saldırganının Tachibana olduğunu keşfeder, Tachibana mektuplardan ötürü öfkelidir. Meğerse Koichi, Odo adasında olanlardan dolayı onu suçlayan mektupları Tachibana'nın eski görev arkadaşlarına yazmış, çünkü yalvarmanın işe yaramayacağını ve sadece öfke ile geleceğini biliyordur. Başta Tachibana yardım etmeyi reddeder, fakat Koichi fikrini değiştirir, çünkü planı Godzilla'nın yüzünü daha önce yaralamış olan mayından yola çıkarak, uçağı patlayıcılarla birlikte Godzilla'nın ağzına uçurmaktır. Sonraki birkaç gün boyunca herkes saldırı için gerekli hazırlıkları tamamlamak üzere çok çalışır. Bir gece, radyasyon tespit şamandıraları Godzilla'nın bir günden az sürede varacağını gösterir. Kenji rotayı harita üzerinde açıklar ve gönüllülere geceyi aileleriyle geçirmelerini emreder. Toplantıdan sonra Kenji ve Seiji, hala yaralı olan Shiro'ya ertesi gün evde kalacağını söylerler. Shiro itiraz eder ama Seiji, savaş görmemiş olmanın bir onur olduğunu söyler. Bu sırada Tachibana kokpite daha yakından bakar ve bir fikir bulur. Evde Akiko Koichi'ye Noriko ile kendisinin resmini verir ve ağlamaya başlar. Sabah olduğunda, Koichi Akiko uyurken yanına bir mektup bırakır ve gizlice evden çıkar. Bir süre sonra Akiko mektubu Sumiko'ya götürür, mektubun yanında bir tomar para ve Akiko'ya bakması için yazılmış bir not vardır. O esnada Sumiko'ya şok edici haberler içeren bir telgraf gelir. Hangarda, Tachibana bazı gereksiz uçak parçalarını iki bomba ile değiştirdiğini açıklar. Kokpite oturan Koichi, bir parçasının hala yaşamak istediğini fark eder ve Tachibana ona Odo adasındaki tamircilerin de yaşamak istediğini hatırlatır. Koichi, tamircilerin fotoğraflarını çıkarır ve neyi koruması gerektiğini hatırlar. Ardından Tachibana ona bombanın emniyet pimini ve bir şey daha gösterir. Çok geçmeden, şamandıralar Godzilla'nın yaklaştığını tespit eder ve Sagami Körfezi'nde sirenler çalmaya başlar.
Bir anda limana alevler içinde bir gemi çarpar, bu, Godzilla'nın beklenenden daha erken karaya ulaştığını gösterir. Koichi, Noriko'nun resmini kokpite yerleştirir ve havalanır. Godzilla limana ulaşır, fakat Kenji planı sürdürmelerini emreder ve tüm umudunu Koichi'ye bağlar. Gemi filosu da yola çıkar. Uçak Godzilla'ya ulaşır ve Koichi, onu meşgul etmek için ateş açar ve vurulmaktan kaçınmak adına çılgın manevralar yapar. Godzilla bu tuzağa kanar ve uçağı denize kadar takip eder, burada iki insansız gemi onu beklenmektedir. Godzilla atomik nefesiyle bu gemilere ateş açar, bu kendi bedenine de zarar verir ve dalga oluşturarak insanlı gemileri sallar. Canavarın kendini yenilemesi birkaç dakika sürecektir, bu da ekibe planı uygulamak için zaman verir. İki muhrip Godzilla'yı çevreler ve gaz tüplerine bağlı kabloları etrafına sararlar. Koichi onu oyalamaya devam eder. Gemiler birbirine sürtünür ama kimse yaralanmaz. Godzilla tekrar ateş etmeye hazırlanırken, tüpler patlar ve onu zorla suyun altına çekerler. Hedef derinliğe ulaştığında, Godzilla dona kalır ve atomik nefesini şarj etmeyi bırakır, fakat ne yazık ki hala hayattadır. Bunun üzerine Kenji, Godzilla'yı yüzeye geri çıkarmak için altına balonlar şişirilmesini emreder, ancak Godzilla onları hızla parçalayarak bunu engeller. Gemiler onu yukarı çekmeye çalışır ama canavarın ağırlığı çok fazladır ve vinçlerden biri çöker. O anda, Shiro liderliğinde bir römorkör filosu yardıma gelir. Herkes birlikte çeker ve kısa süre sonra Godzilla tekrar ortaya çıkar, patlayıcı dekompresyon yüzünden ciddi şekilde yaralanmış görünse de hala hayattadır. Godzilla tekrar enerji toplamaya başlar ve ekip artık her şeyin bittiğini düşünür. Bir anda Koichi'nin uçağı Godzilla'nın ağzına dalar ve patlayıcıları infilak ettirir, sonunda Godzilla'yı yere serer. Bir anlık sessizlikten sonra, ekip Koichi'nin paraşütle düştüğünü görür, meğer Tachibana ona yaşamasını istemiştir ve ekstra şey, bir fırlatma koltuğuymuş. Duman dağıldığında, Godzilla'nın kafasının üst kısmının yok olduğunu ve patlamanın bedeninin geri kalanını da parçaladığını görürler. Tüm gemilerdeki insanlar selam durur ve savaş sonunda biter. Karaya döndüklerinde, yerel halk onları coşkuyla karşılar ve Sumiko koşarak Koichi'ye telgrafı gösterir. Hemen ardından, Koichi ve Akiko bir hastaneye koşarlar ve Noriko'nun yaralı ama hayatta olduğunu öğrenirler. Noriko, Koichi'ye savaşının bitip bitmediğini sorar ve Koichi gözyaşları içinde onu kucaklar. Bu sırada Noriko'nun boynunda Godzilla'nın sırt yüzgeçlerini andıran bir iz fark edilmez. Bu sırada denizin dibinde, Godzilla'nın bir parçası yeniden canlanmaya başlar.